Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin ve Floki Coin üzerine konuşacağız. Doge ve Floki'de önemli gelişmeler yaşandı bu sabah saatleriyle birlikte ve fiyatların ciddi oranda pumplandığını söyleyebiliriz. Bu tarz gelişmelerin iki coin içinde birlikte hareketlilik ile yükselme ihtimallerinin olduğunu zaten sizlere daha öncesinde belirtmiştik. Bu tarz birlikte yükselmelerin de devamı gelecek gibi gözüküyor. Dogecoin'in fiyatına baktığımızda 0,08 dolarlardan %5 ile yükselmiş. Hacminde de neredeyse %50'lik bir yükseliş söz konusu durumda ve fiyat bandına baktığımızda, grafiğine baktığımızda bu sabah saatleriyle birlikte fiyatların 0,83 dolarlardan 0,87 dolarlara kadar bir iğnelenme attığını görüyoruz. Ki kayda değer %5'lik bir yükseliş neredeyse 24 saatte söz konusu durumda. Bu tarz hareketlenmelerin sebebi ne diye sorarsak tabii ki Dogecoin'in en başında gelen isimlerden olan Elon Musk arkadaşlar. Elon Musk sabah saatlerinde bir tweet atıyor ve Twitter'ın yeni CEO'su şaşırttı diyerekten bir Dogecoin köpek simgesi kullanarak bir fotoğraf paylaşıyor ve önünde Twitter fotoğrafı olan bir görselle Twitter'ın yeni CEO'su şaşırttı tarzı bir tweetinin ardından insanları Dogecoin'e daha da yöneldiğini ve fiyatlarda pumplanmanın geldiğini söyleyebiliriz. Ve Dogecoin'de de gördüğünüz gibi vay yani iş çoğunlukla bu atamayı onaylıyor diyerekten bir tweet atmış durumda. Bu tarz Dogecoin gelişmeleriyle birlikte de fiyatlarda bir yükseliş göründü. Zaten Elon Musk'ın Twitter'ı alacağı zamanda da söylemiştik sizlere. Elon Musk'ın Twitter'da Dogecoin ile ödeme, kripto para ile ödemek gündemini getirmesi söz konusu durumda bir çalışmaların olduğu söyleniyordu. Bu tarz hamlelerin gelmesiyle genel kripto piyasasında ve özellikle Dogecoin'de de fiyat artışların daha da yükselmesi ve 0,1 dolarların üstüne de doğru hareketlenmesinin olma ihtimalini sizlere söyleyebiliriz. Bunun yanında Floki'ye geçelim. Floki de arkadaşlar Dogecoin ile birlikte yükselmeye başladı ve gördüğünüz gibi 4.027 D'lere 24 saatte %27'lik bir yükseliş var. 24 saatlik hacminde %316'lık bir yükseliş var ve çok fazla kayda değer. Fiyatların 4.022 bandından gördüğünüz gibi 4.033'lere sabah saatlerinde iğneleme yaptığını görüyoruz. Dogecoin'in Floki'ye etkisinin fazlası olduğunu söyleyebiliriz ve Floki Dogecoin ile birlikte pumplanacağını da sizlere belirtebiliriz arkadaşlar ki gördüğünüz gibi Floki'nin resmi Twitter hesabında da Elon Musk'ın attığı tweet'i retweetlediğini görüyoruz arkadaşlar ki hemen şöyle de gösterelim sizlere. Vay canına Floki'ye bakın, CEO ve Twitter olarak tam olarak büyümüş, harika bir stil ve çalışmaya hazır diyerekten gördüğünüz gibi bir tweet atılmış durumda. Floki'nin de Elon Musk desteğiyle Dogecoin desteğiyle yükselişin gelebileceğini sizlere belirtebilirim bu sabahki haber ile gördüğünüz gibi. Ve ekstra olarak Floki haberlerine baktığımızda da Real Floki'nin DeFi paketi iyi olabilir mi tarzı BNB ile yönelik çalışmalarının olduğunu görüyoruz. Ve ekstra olarak da hemen şunu da göstereyim. Floki'nin önde gelen kripto sosyal zeka platformu Luna Crush ile trade'i yeniden başlattığının haberleri de dün gün içerisinde bizlere belirtildi arkadaşlar. Floki'nin kullanıcıların yeniden ticaret yapabileceği ilk varlık grubu arasına dahil edildiğini belirtiyor ve Gördüğünüz gibi Floki, Doge, Shib ve BNB ve diğer en iyi kripto paraları listelenir diyerekten özellikle Doge ile birlikte ortak çalışmalarının gelmesi, fiyatların pumplanması Floki kısmında bekleniliyor arkadaşlar. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.